Türkiye'nin önde gelen otobüs firmalarından Metro Turizm, bilet satışlarında önemli bir değişikliğe gidiyor. Yapılan değişiklikle beraber yolcular biletlerini doğrudan metroturizm.com.tr üzerinden alabilecek. Değişiklik kararının nedenleri hakkında açıklamalarda bulunan Trakya Otobüsçüler Derneği Başkanı Mustafa Altunhan, uzun zamandır obilet.com üzerinden yapılan online bilet satışlarını artık kendi sitemiz metroturizm.com.tr'den gerçekleştireceğiz. Vatandaşlarımız biletlerini daha uygun fiyata ve güvenle alabilecek dedi. Online bilet satış platformlarının yüksek komisyon oranlarına dikkat çeken Altunhan, bir firmadan %8, başka firmadan %10, 13 komisyon alındığında bu maliyet yolcuya yansıyor. Biz sadece bilet satmıyoruz. Kira, sigorta, personel giderlerimiz var. Bu yüksek komisyonlar bizi zorluyor ifadelerini kullandı. Online bilet satış sektöründeki tekelleşme tehlikesine de vurgu yapan Altunhan, duyumlarımıza göre bu platformlardan biri büyük bir Avrupa firmasına satılarak tekelleşme yoluna gidiyor. Bu durum Türkiye'deki otobüsçülük sektörü için büyük bir tehdit. İleride sefer sayıları azaltılabilir, koltuk fiyatları artırılabilir. Biz bunun önüne geçmek için kendi sistemimizi devreye sokuyoruz. Metro Turizm yolcuları bundan sonra biletlerini metroturizm.com.tr üzerinden güvenle alabilir. Daha uygun fiyat, daha güvenli rezervasyon ve kesintisiz hizmet için kendi sistemimizi tercih ediyoruz şeklinde konuştu.